Şimdi çantama siyah natürel koton ipten şu şekilde, şu incelikteki natürel koton ip ile püskül yapacağım. Farklı bir model. E, bu arada çantam için bir buçuk polyester makrome ip gitti. Püskül yapmak için öncelikle bayağı yoğun bir şekilde, yani şöyle bir iki parmak yoğunluğunda falan yani bir ip parçacıkları kestim. Bu iplerin uzunluğu yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz santim olabilir. Zaten uçlarından biraz kısaltacağız. Ben biraz uzun yaptım çünkü modeli oluştururken problem olmasın diye. doksan santim uzunluğunda da ip kestim. Bakın şöyle ikiye katladım. Şimdi bir kere daha katlayacağım. Biraz kalın olmasını istiyorum çünkü. Ondan dolayı. Bakın şöyle şöyle de büküyorum. Kıvırıyorum. Şu şekilde ikiye katlıyorum. Ve püskülü tam bu noktaya takacağım. Ondan dolayı öncelikle ipimi buraya yerleştirdim. Tekrar şu şekilde ipimi kıvırıp büküyorum. Şöyle. Şöyle düğüm atıyorum. Düğüm attım. Sonra bunun tam orta noktasından şöyle ikiye bölüyorum. Bakın ikiye böldüm. Tam orta noktasını denk getiriyorum ve buraya düğümlüyorum. Ben e, bakın ipi bayağı hani sıkı e, küçük tuttum. Dilerseniz da, e, hani daha rahat işlem yapabilmek için siz daha uzun yapabilirsiniz. Ben direkt böyle tam e, birleşsin istedim. Ve e, sıcak silikonla e, ben tabii ki ipi kısa yaptığım için şöyle yakından da göstereyim. Bakın. Onları önce sıcak silikonla buraya sabitliyorum ki çıkmaması için. Şimdi geniş tarafıyla taramadan da yapabilirsiniz. Ben tarayarak biraz düzelip açılmasını istediğim için tarıyorum. Yine şöyle uzun bir ip kesiyorum. Bunu bayağı böyle uzun bir ip kestim ve dörde katladım. Bu noktayı iki kere geçip saracağım. Yani normal püskül, püskül yapımı aslında. Üst kısım düzgün olmalı güzel durması için. Dörde katladım. Tekrar böyle yapıyorum ve bakın tam tamına sekiz ip yan yana gelmiş oluyor. Bu noktaya arkadan düğümümü atıyorum.
Bu arka kısmı yine şu noktaya bir tık sıcak silikon döküyorum. Ve o başlangıç kısmı açılmayacak bu sayede. Şuradaki katlama noktalarını da kesiyorum ki tararken problem çıkarmasın. Böyle minik minik püsküller yaptım. Bakın o kadar minicik ki şimdi tabi bunları en son e, düzelteceğim. Bakın ucunda kırpıklıklarını falan. En son dümdüz keseceğim. on on bir santim uzunluğunda ipler kesip yaptım bu püskülleri de. Çünkü zaten onların ucunu da keseceğim. Temizleyeceğiz en son. Alt kısımdan tığımı yerleştirdim. Birinci püskülümü çıkarıyorum. Bütün püskülleri bu şekilde çıkaracağız en son. Şöyle göstereyim. Şu noktadan buraya sabitleyeceğim. Minicik bir silikon. Bu silikonları o kadar az dökmeniz lazım ki alt kısımdan gözükmesin. Ona dikkat ediyoruz. Zaten minicik bir silikon da yeter bunu tutturmak için. Çünkü siyah ipte özellikle silikon daha çok belli oluyor. O yüzden kesinlikle çok dikkat edin. Yoksa hiç görsel bir durum olmaz. Belli aralıklarla beş tane püskülü takacağım. Bu uç kısımlarında hepsinin eşit miktarda keseceksiniz. Ben bunu kesiyorum. Diğerlerini de buna göre keseceğim. Ve işte püskülüm de hazır. Bu şekilde iki katlı. Çok tatlı güzel bir püskül oldu.